Bölgemizde yaşanan suyla ilişkin problemlerin esas alındığı ama su, su hakkının temel olarak e, tartışılacağı bir plan e, içindeydik. E, hem katılımcılar açısından hem e, panelistler açısından çok zengin bir topluluk oldu. Bundan dolayı çok mutluyum. Beklentimin çok çok üstünde bir katılım oldu. Tabii e, su hakkı bütün canlılar için e, yaşamın her alanında gerekli olan bir şey. Ee, biz Fethiye bir su cenneti diye biliyoruz. Su sorunumuz yok zannediyoruz ama giderek veriler Fethiye'de de ileride bir su krizinin yaşanacağını gösteriyor. Sadece yeraltı kaynak sularından değil, tabii denizlerimizle ilgili de sıkıntılar var. Suyu bir bütün olarak düşünmek lazım. Bu anlamda değerli panelistler bize hem Fethiye'nin su kaynaklarının şu anki durumları hakkında hem de yaşanan Söğütlü köyündeki krizle ilgili detaylı bilgiler verdiler. Özellikle Söğütlü köyündeki e, e, sakinlerin toplantımıza ilgi göstermeleri ve katılım sağlamaları ve katkı vermeleri bizim için çok değerli. Çünkü onlar belki de bütün Türkiye'ye örnek bir davranış içinde kendi haklarına sahip çıktılar. Orada hakları kısıtlandı. Sadece tarımsal alanlarındaki gelirlerle geçinen bir köy için korkunç bir ekonomik zorluğa düştüler. Fakat e, bir hes için e, sadece kullanıma açılan bir e, suya kendi hakkımızdır diyerek sahip çıktılar ve direniş gösterdiler. Bu çok değerliydi. Onlar sanıyorum bize başka şeyler de öğrettiler. Bu toplantıdan o da çıktı. Yani bu, bu hakkın bütün canlılar için, e, doğadaki e, aşağı yukarı her şey için, herkes için ne kadar değerli olduğunu da hissetmiş olduk. Bu anlamda çok mutluyum. E, zannediyorum bir başlangıç oldu. Bundan sonrası için de buna benzer e, sorunlarımızı masaya oturup tartışacağız. Buradan sonuçlar çıkartacağız. Eğer temel olarak panelden hangi sonucu çıkarttınız diye sorarsanız, suyun gerçekten bütün canlılar için, yaşam için bir hak olduğu sonucunu çıkarttık. Bundan sonra savunmamız yaşam için bu hakkı sonuna kadar sürdürmek.